Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldik. Avamil, amil, mamul, irab diye üç kısma ayrılıyordu. Amiller altmış taneydi. Amili lafzi, amili manevi diye iki kısma ayrılıyordu. Amili lafzi de amili semai, kıyasi diye ikiye ayrılıyordu. Amili semai beş nevi olup kırk dokuz taneydi. Amili kıyasi dokuz taneydi. Şimdi amili lafzi semainin kırk dokuz tane olup beş nevisinden ikinci nevisine geldik. En nev'u nevi, öyle nevi ki es-sani ikinci nevi. Amili lafzi semainin beş nevisinden ikinci nevisi nedir? Hurufun bir takım harflerdir. Öyle harfler ki tansibu nasb ediyor neyi? El isme ismini daha ve terfa'u ref ediyor neyi? El habere haberini. Anlatımını misalde yapacağız. Vehiye bu ismini nasb haberini refeden harflerde nedir? Semanin sekiz tanedir. Bu harflerde sekiz tanedir. El evvelü ismini nasb haberini refedenlerin birincisi nedir? İnne innedir. Bunun misali ne gibidir? Nahvu innallaha teala alimü külli şeyin. İnnallaha teala alimü külli şeyin gibidir. İnnallaha muhakkak ki Allahu Teala öyle Allahu Teala ki Teala yüce oldu. Allahu Teala nedir? Alimü külli şeyin, her şeyi bilicidir. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri her şeyi bilicidir toplu manası. Bizim burada aradığımız innedir. İsmini nasb haberini refedenlerin birincisidir. Allah'a kelimesinin sonunu nasb etmiş, kendisine isim almıştır. Alimü kelimesinin sonunu refedip kendisine haber almıştır. İsmini nasb haberini refedenler diye isimlendirir. Sekiz tane şimdi sayacağız. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle, illa, la. Bunlar ne ameli yaparmış? İsmini refederlermiş, haberini nasb ederlermiş. İsmini refetmek ne demek? Bunlardan sonra iki tane mamul gelir. İlk önündekine ismi diyoruz. Sonra daha sonra gelen refettiğine de haberi diyoruz. İsmini, isminin üzerinde ne ameli yapıyor? Amil bunlar. Kendisinden sonra gelen kelime onun mamulü oluyor. Mamulleri de göreceğiz demiştik. otuz tane mamul var diye. Mamullerin son harfinde bir işlem yapıyor. Ya hareke işlemi ya harf işlemi yapıyor. Onu da İrab'da göreceğiz. Ama şimdi yavaştan yavaştan öğrenmeye başladık.
İsminin sonunda bir değişim meydana getiriyor. İnnallâhe, Allah lafzını, inne, Allah lafzında ne işlem yapmış? İsmini nasb etmek, haberini ref etmek. İnne, bu sekiz tanesi ismini nasb, haberini ref eder. Doğru mu? İsmini nasb ediyorsa nasb ne demek? Nasb etmek demek harekeyle olur, harfle olur. Harekeyle nasb nasıl olur? Harekeyle fetha olur değil mi? Biz buna basit tabirle üstün diyoruz. Şimdi Arapçaya başladık. Fetha diyeceğiz nasb alameti. Ya da İrab'ın son kısmında göreceğiz. Sadece fetha nasb alameti değil, elif de nasb alameti olacak. Tamam mı? Y de nasb alameti olacak. Onu ileride İrab'da göreceğiz. Ama bizim şu anda aklımızda kalan şey nasb alameti olarak inne ismini nasb alameti olarak ne yapmış Allah'a kelimesinin sonunu? Nasb etmek demek yani fetha yapmış değil mi? Fetha yapmış, üstün yapmış demek. İnne ismini nasb etmiş. O innallaha, Allah lafzının sonundaki o hareke değişikliği inneden kaynaklanıyor. İnnallaha alimu derken alimu kelimesinin sonundaki ref alametini yapan nedir? İnnedir. Alimu kelimesinin sonunda ref alameti var. Ref demiş olduğumuz şey ne? Ref alameti harekeyle olur, harfle olur. Harekeyle olursa işte biz ona basit tabirle ötre diyorduk. Şimdi Arapçada zamme diyeceğiz, değil mi? Zamme diyeceğiz. İrab'da bir de buna e, ref alameti sadece zamme hareke olmayacak, harf olacak. Zamme yerine vav olacak. Mesela caeni müslimune. Oradaki müslimunedeki vav ref alameti olacak. Onu İrab'da göreceğiz. Şimdilik sadece o zaman innallahı alimü derken alimü de ifade edeceğimiz inne ismini nasb etmiş, haberini ref etmiş derken ref etme olayı hareke değişikliği. Yani alimü ötre yapan basit tabirle nedir? İnnedir. Tamam. Anladık. Geçiyoruz. Vestani. O zaman şimdi tahlil yaparken şöyle diyeceğiz. Burada aradığımız e, amillerden amili lafzi semainin ikinci nevisinin birincisi innedir. İsminin nasb haberini ref eder. Allah kelimesini nasb edip kendisine isim almış, alim kelimesini ref edip kendisine haber almış diyeceğiz. Bu şekilde anlatacağız. Anlaşıldı. Ve thani ismini nasb haberini ref edenlerin ikincisi nedir? Enne, ennedir. Mana ikisinin enne ve innenin manası muhakkak ki manasında. Bir de manaları var, bir de yapmış oldukları amillik olayı var. Bunun misali ne gibi? Nahvu i'tekattu ennallâhe teâlâ kadirun ala külli şeyin. İ'tekattu ennallâhe kadirun ala külli şeyin gibidir. İ'tekattu, ben inandım.
Neye? Ennallaha muhakkak ki Allahu Teala öyle Allah ki Teala yüce oldu. Nedir? Kadirun kadirdir. Ne üzerine? Ala külli şeyin her şey üzerine. Ben inandım ki muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri her şeye kadirdir. Toplu manası. Burada bizim aradığımız enne ismini nasb haberini refeden amillerdendir. Ameli lafzi semainin ikincisi ennedir. Allah'a kelimesini nasb edip kendisine isim almıştır. Gadirun kelimesini ref edip kendisine haber almıştır. Bu kadar. Ve salisu ismini nasb haberini refedenlerin üçüncüsü nedir? Keenne keennedir. Bunun misali ne gibidir? Nahvu keennel harame narun, keennel harame narun gibidir. Keennel harame sanki haram nedir? Narun ateştir. Sanki haram ateştir. Böyle gözle bakacaksın. Harame işlersen ateşe düşersin. Burada bizim aradığımız ismin nasb haberini refedenlerden keennedir. El harame kelimesinin sonunu nasbeden keenne onu nasbetmiş kendisine isim almıştır. Narun kelimesinin sonunu ref etmiş kendisine haber almıştır. Ve rabi'u ismin nasb haberini refedenlerin dördüncüsü nedir? Lakinne. Lakin nedir? Bunun misali ne gibidir? Nahvu ma fazel cahilu lakinnel alime faizun gibidir. Ma faze kurtulmadı kim? El cahilu cahil. Cahil kurtulmadı. Lakinnel alime ancak alim nedir? Faizun kurtulucudur. Cahil kurtulmamıştır fakat alim kurtulacaktır. Burada bizim aradığımız lakinne ismini nasb haberini refedenlerdendir. El alime kelimesinin sonunu kim nasbetti? Lakinne. Lakinne kelimesi el alime kelimesini nasbetti kendisine isim aldı. Faizün kelimesinin sonunu refetti kendisine haber almıştır. Yukarıda keenne sanki manasındaydı. Burada lakinne ancak manasında. Vel hamisu ismini nasb haberini refedenlerin beşincisi leyte leytedir. Bunun misali ne gibidir? Nahvu leytel ilme merzukun likulli ahadin. Leytel ilme merzukun likulli ahadin gibidir. Leytel ilme ne olaydı ilim olsaydı? Ne olaydı ilim olsaydı? Nedir olsaydı? Merzukun rızıklandırılmış olsaydı. Yani rızık gibi yiyecek bir şey olsaydı da böyle yiyip ilmi böyle telafi etseydik. Ee, kim için? Likulli ahadin. Herkes için. Ne olaydı ilim herkes için bir rızıklandırılmış gibi olsaydı. Rızık gibi olsaydı yani demek. Burada bizim aradığımız isminin nasb haberini refedenlerden leyte el ilme kelimesini nasb edip kendisine isim almıştır. Merzukun kelimesini refedip kendisine haber almıştır. Ve sadisu ismini nasb haberini refedenlerin altıncısı nedir? Lealle lealledir. Bunun misali ne gibidir? Nahvu Leallallâhe teala gâfiru zenbi. Leallallâhe umulur ki Allah, öyle Allah ki Teala yüce oldu. Nedir? Gâfiru zenbi, günahlarımı affedicidir. Burada gâfiru ismi muzaftır, zembiden ayrılmaz. Bizim burada aradığımız lealle ismini nasb haberini refedenlerin altıncısıdır. Allah kelimesinin sonunu nasb etmiştir, kendisine isim almıştır. Gâfiru kelimesinin sonunu refedip kendisine haber almıştır. Ve hâzihi sittetu, bu altı tane harf nedir? Tüsemma isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? El hurufel müşebbehete bil fiili, hurufu müşebbehe bil fiil, yani fiile benzetilmiş harfler diye isimlendirilir. Yani bu harflerin her birisine baktığımızda inne, elif, nun, bir daha nun. İn, ne. Üç tane harf var. Elif, nun, nun. Enne, o da elif, nun, nun. Ondan sonra inne, enne, enne, kef, elif, nun, nun. Dört tane. Ondan sonra lakinne, o da lam, önünde elif var, kef var, nun, nun var. Beş tane. Ondan sonra leyte üç tane. Lealle dört harfli. Bunların yapısına baktığımız zaman da bunlar en az üç ve daha çok harfli olmalarına nazaran fiile benziyorlar. Fiiller de en az na, sara üç harfliydi. Ekreme dört harfliydi. Dahrece dört harfliydi. Tedahrece beş harfliydi. Fiillere benzediklerinden dolayı el huruf el müşebbehede bil fiil. Fiile benzetilmiş harfler deniliyor bunlara. Bu sebepten dolayı. Yapıları harf bakımından fiile benziyorlar. O yüzden bunlara fiile benzeyen harfler deniliyor. Ama amelleri değil. Yapmış oldukları amillik ismini nasb etmek, haberini ref etmek. Fiil önündekini ref ediyor. Tam fiilse fail alıyor, nasb ediyor, mef'ul alıyordu. Peki iki tane daha kaldı. Vessabi'u yedincisi nedir? İlla illadır. Öyle illa ki fil istisnai istisna manasında olan. Yine öyle istisna ki el munkati'i munkati olan. İsti, yani istisnai munkatiyataki illadır. Bunun misali ne gibidir? Nahvu el masiyetu mübaidetun anil cenneti illa taate mukarribetun minha gibidir. El masiyetu günah nedir? Mübaidetun uzaklaştırıcıdır. Neden? Anil cenneti cennetten. Günah cennetten uzaklaştırır. İlle taate ancak itaat, Allah'a itaat yani nedir? Mukarribetun yaklaştırıcıdır. Nereye? Minha o cennete. Burada aradığımız ismini nasb haberini refedenlerden illa istisnai munkatiyata olan illadır. Et-taate kelimesinin sonunu nasb etmiş, kendisine isim almıştır. Mukarribetün kelimesinin sonunu refedip kendisine haber almıştır.
Ve thaminu ismini nasb haberini refedenlerin sekizincisi nedir? La, la'dır. Öyle la ki linefil cinsi, cinsten hükmünü nefi için olan la diyoruz. Cinsinden hükmünü nefi için olan la'dır. Bunun misali ne gibidir? Nahvu la faile şerrin faizun gibidir. La faile şerrin, muzaf muzafını ayırmamamız lazım. La faile şerrin, hiçbir şer işleyici olmadı. Nedir olmadı? Faizun kurtulucu olmadı. Burada la cinsinden hükmünü nefyeden la'dır. İsmini nasb edip haberini ref etmiştir. Faileyi nasb edip kendisine isim almış. Faizünü e, ref edip kendisine haber almıştır. Şerrin kelimesi onun muzafın leyhidir. Onu sonra göreceğiz. En nev'u thalisü. Şimdi üçüncü neviye geldik. O da çok kısa, hemen onu bitirelim. En nev'u nevi. Öyle nevi ki es-salisu üçüncü nevi. Amil lafzi semainin beş nevisinden üçüncü nevisi nedir? Harfani, iki harftir. Öyle iki harf ki terfa'ani ref ederler. Neyi? El isme ismini daha ve tansibani nasb ederler. Neyi? El habere haberini. Amil lafzi semainin üçüncü nevisi ismini ref haberini nasbeden iki harftir. Ve huma o iki harf de nedir? Ma birincisi ma'dır, daha ve la ikincisi la'dır. Öyle ma ve la ki el müşebbehatani benzetilmiş bu ma ve la. Neye benzetilmiş? Bi leyse leyseye. Gerideki sekiz tane ismini nasb haberini refedenler onlar fiile benziyorlardı. El huruf el müşebbehete bil fiil demişti. Bu ma ve la da leyse'ye benziyorlar. Leyse'ye benziyorlar. Leyse neydi? İleride gelecek. Fiilin kısımlarından tam fiil, nakıs fiil diye ikiye ayrılıyordu. Nakıs fiiller ismini ne yapıyordu? Ref kânallâhu alimen de olduğu gibi ismini ref haberini nasb ediyorlardı. Bu ma vela da o leyse'ye benzeyen ma vela. Bunun misali ne gibidir? Ma ve la iki taneler, ikisinin misali tek bir cümlenin içerisinde. Mallahu Teala mütemekkinen bi mekanin ve la şey'un müşabihen lillahi Teala misalinde olduğu gibi. Ma ve la her ikisinin misali bir yerde. Mallahu Allah Teala Hazretleri olmadı. Öyle Allah ki Teala yüce oldu. Nedir olmadı? Mütemekkinen, yerleşici. Nereye? Bir mekanın bir mekana. Allah-u Teala Hazretleri bir mekana yerleşici olmadı. Burada bizim aradığımız ismini ref, haberini nasbedenlerden ma kelimesi Allahu lafzının sonunu ref edip kendisine isim almıştır. Mütemekkinen kelimesinin sonunda nasbedip kendisine haber almıştır. İkincisi la idi. Onun misali de ve la şey'ün müşabihen lillahi teala. Ve la şey'ün hiçbir şey olmamıştır. Müşabihen benzeyici. Kime? Lillahi Allah'a. Öyle Allah ki Teala yüce oldu. Hiçbir şey de Allah'a Teala Hazretlerine benzeyici olmamıştır. Burada ismini ref haberini nasbedenlerden la şeyün kelimesini ref edip kendisine isim almış. Müşabihen kelimesini nasbedip kendisine haber almıştır. Şimdi geldik dördüncü neviye, bu kadar yeter.